Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Market'in yirmi dört Eylül Salı günü kataloğunu hep birlikte inceliyoruz. Videoyu geçmeden önce emeğimin karşılığı olarak kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Zaman kaybetmeden başlayalım. Sek markasından beş yüz milimlik yağlı süt ile başlıyoruz. on bir lira doksan kuruş. Tam yağlı taze kaşar peyniri bin gram tek sütten iki yüz yirmi dokuz lira. Dost'tan yarım yağlı yoğurt beş kilo yüz kırk dokuz lira. Otat markasından tereyağı beş yüz gram yüz otuz dokuz lira. Tukaş'tan yedi yüz gramlık domates püresi yirmi bir lira elli kuruş. Yine Tukaş'tan domates salçası bin altı yüz elli gram seksen iki lira elli kuruş. Luna markasından kase margarin klasik iki yüz elli gram yirmi T L. Çocukların en sevdiğinden pratik kapak süzme çiçek balı üç yüz yirmi beş gram altmış beş T L. Dörtlü ve yetmiş beş grama sahip olan ton balığı Süperfresh'ten doksan dokuz lira elli kuruş. Efsane ithal pilavlık pirinç beş kilo yüz otuz iki lira elli kuruş. Arkadaşlar bütün marketlerin indirim kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olursanız sevinirim. yüzde kırk beş meyveli bir kilo ekstra geleneksel çiçek reçeli elli dokuz lira elli kuruş. iki yüz yetmiş gramlık sade ve fındık parçalı süt reçeli çeşitleri kırk iki lira elli kuruş. Nora'dan buğday unu beş kilo elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Isot ve kırmızı pul biber baharat çeşitleri iki yüz elli gram kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş. Kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin bin gram yüz yirmi dokuz lira elli kuruş. Yine aynı Cem markasına sahip olan bin gramlık çizik yeşil zeytin yüz dokuz lira elli kuruş. Cem markasından devam ediyoruz. Sele siyah zeytin bir kilo yüz on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Tukaş'tan bin gramlık ketçap otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Topping'den sos çeşitleri çikolatalı üç yüz, meyveli üç yüz yirmi ve karamelli de üç yüz yirmi beş olmak üzere otuz yedi lira elli kuruş. on iki yapraktan oluşan lavaş ekmek yirmi santimlikten yirmi yedi lira elli kuruş. Dondurulmuş üründen bol çikolatalı pasta tatlı mola yüz otuz beş lira. Üçlü ve yetmiş beş grama sahip olan krem şanti altmış dört lira elli kuruş. Hamur kabartma tozu on beş artı beşli paket iki yüz gram yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. yüz elli gramlık kakao elli dört lira yetmiş beş kuruş. yüz gram ve yirmili paket şekerli vanil on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Beşli poşet karbonat beş lira elli kuruş. Bu ürünler ve daha fazlasını satın almak için BİM mağazalarına uğramayı unutmayın. Şimdiden iyi alışverişler dilerim.